Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, sizleri İçişleri Bakanlığımız ile bakanlığımıza bağlı kuruluşlarımızın 2024 yılına ilişkin faaliyetlerini sunmak üzere huzurlarınızdayım. Gazi Meclisimizi, sayın milletvekillerimizi ve bizleri ekranları başında izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. 2025 yılı bütçemizin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. İçişleri Bakanlığımız 623 bin personeliyle büyük ve güçlü Türkiye hedefiyle üzerine düşen her bir sorumluluğu milletimize hizmet etme onuruyla yerine getirmektedir. Türkiye yüzyılını huzurun yüzyılı yapma azmiyle terörden arınmış bir Türkiye olarak organize suç örgütleri, zehir tacirleri ve tüm suç yapılanmalarına karşı canla başla gece gündüz demeden mücadele ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Bugün bakanlığımıza ait 2025 yılı bütçesini takdirlerinize sunarken bu yıl boyunca yaptığımız çalışmalarımızdan bazı başlıkları sizlere sunmak istiyoruz. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, bizler asayişi huzurun anahtarı olarak görüyoruz. Bu konuda hem dinamik hem de son derece şeffaf bir süreç yönetiyoruz. İl il ülkemizdeki asayiş durumunu oluşturan olayları aydınlatma oranlarını hepsini açık, şeffaf kamuoyuyla paylaşıyoruz. Asayiş vizyonumuz önleyiciliği esas alan bir güvenlik yaklaşımıdır. Zira asıl olan suçun oluşmasını önlemektir. Bu bizim birinci önceliğimizdir. İkinci önceliğimiz ise eğer suç oluşmuşsa suçluları yakalamak ve adalete teslim etmektir. Ülkemiz genelinde geçtiğimiz yılın aynı dönemiyle kıyasla bu yılın ilk 11 ayında kişilere karşı işlenen suçlarda olay sayısını 28.446 azalttık. Bu suçlarda aydınlatma oranımızı %98'e çıkardık. Ne demek bu? Yani her 100 olaydan 98'ini aydınlattık, götürüp adalete teslim ettik.
Mal varlığına karşı işlenen suçlarda olay sayısını ise geçen yılın aynı dönemine göre 78.824 azalttık. Mal varlığına karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranımızı 14 puan artırdık, %83'e çıkardık. Böylelikle son 11 ayda kişilere ve mal varlığına karşı işlenen suçlarda olay sayısını toplam 107 bin azalttık. Bakınız, bakınız. Bir detayı daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Ülkemiz genelinde 2023 yılının ilk 11 ayında toplam 136.041 hırsızlık olayı yaşanmıştı. Bu yılın aynı döneminde ise hırsızlık 65.713 azaldı, azaldı. Biz bir taraftan asayiş olaylarını hep azaltmak için çalışıyor ve azaltıyoruz. Diğer taraftan da bu olaylardaki aydınlatma oranlarımızı da hep artırıyoruz. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, aranan suçların yakalanmasıyla suç oranlarının düşmesi arasında doğrudan bir ilişki vardır. Bu yakalamalar caydırıcı bir etki sağlarken suçta önleyiciliği de artırır. Yine bu yılın ilk 11 ayında hapis araması olan 181.695 şahıs yakalanmıştır. Ne dün ne bugün hiçbir suçlunun sokaklarımızda elini kolunu sallayarak gezmesine müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Üzerinde hassasiyetle durduğumuz bir başka mücadele alanımız da ruhsatsız silah konusu. Aziz milletimiz bu konuda düzenlediğimiz mercek operasyonlarıyla nedenli tavizsiz bir duruş sergilediğimizi biliyor. İşte bu operasyonlar kapsamında bu yıl içerisinde 99.277 silah ele geçirdik. 110.361 şahsa işlem yaptık. Tam da bu noktada özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu yılın 11 ayında silahla işlenen kasten öldürme ve yaralama olaylarına ilişkin her 10 suçun 8'i ruhsatsız silahla işlendi. Gazi Meclisimiz tarafından iç güvenlik alanında düzenlenen kanun teklifimiz 21 Kasım'da kabul edildi. Böylece ruhsatsız silahlarla ilgili caydırıcılık artırıldı. Ruhsatsız silah bulunduran kişiler artık 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanacak.
Bu yasal düzenlemeler milletimizin huzuru ve güvenliği için atılmış çok önemli adımlar oldu. Yasal düzenlemeleri yapan meclisimize ve sayın milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, her türlü organize suç örgütlerine karşı etkin bir mücadele yürütüyoruz. Gelişmiş risk analizleri, profilleme yöntemleri, stratejik çalışmalar ve planlı operasyonlarla organize suç örgütlerini bir bir çökertiyor, adalete teslim ediyoruz. Uluslararası, ulusal, bölgesel ya da yerel, büyük ya da küçük, hangi boyutta, hangi düzeyde olursa olsun şehir eşkıyalarına nefes aldırmıyoruz. Bu amaçla bu yıl 541 organize suç örgütünü çökerttik. Interpol ile çok güçlü bir işbirliğimiz var. Bu işbirliğiyle birlikte suç ve suçlarla mücadelede sınır tanımıyoruz. Bu yıl 374'ü kırmızı bültenle, 168'i kırmızı difüzyonla aranan 542 şahsı yakaladık. 561 şahısla ilgili kırmızı bülten çıkardık. 138'inin ülkemize iadesini sağladık. Glasgow'da düzenlenen 92. Interpol Genel Kurulu'nda Türkiye'nin Interpol Avrupa Kıtası İcra Komitesi üyeliğine Fransa, Almanya'dan birlikte Türkiye seçildi. İşte bundan. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, insanlığı tehdit eden küresel bir sorun olan uyuşturucuyla mücadele sadece bir güvenlik değil, yarınlarımızın da meselesidir. Türkiye yüzyılında en önemli hedeflerimizden biri, ülkemizi uyuşturucuya karşı erişilemez bir yer haline getirmektir. Aile birliğini derinden sarsan, geleceğimiz olan gençlerimize musallat olan uyuşturucuya yönelik hem arzı hem de talebi bitirmek için topyekün mücadele içerisindeyiz. Yaptığımız her bir operasyon geleceğimize sahip çıkma mücadelesidir. Uyuşturucuyla mücadeleyi biz bir vatan görevi görüyoruz. Bu vatani görevi ifa ederken Bu vatani görevi ifa ederken öyle güçlü mücadele veriyoruz ki sadece bu kabine dönemimizde 51.877 şahıs uyuşturucu suçundan dolayı tutuklandı. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, göç konusu düzenli, düzensiz göç, uluslararası koruma, yeniden yerleştirme, gönüllü geri dönüş, göçmen kaçakçılığıyla mücadele ve sınır yönetimini içeren tüm boyutlarıyla ele alıyoruz. Göç yönetiminde temel ilkemiz insan hak ve hürriyetlerine saygılı, medeniyet değerlerimize bağlı, kamu düzenine güvenliğinden asla taviz vermeyen bir anlayıştır. Şu an ülkemizde 2 milyon 938 bin 261 Suriyeli, 1 milyon 31 bin 536 ikamet izinli, 201 bin 618 uluslararası koruma altındakiler olmak üzere toplam 4 milyon 171 bin 415 yasal olarak kalan yabancı bulunmaktadır. Hiç şüphesiz ki komşumuz Suriye'deki gelişmeleri de yakından takip ediyoruz. Milyonlarca insanı sığınmacı yapan Esed, ülkesinden kaçarak bir sığınmacı durumuna düşmesini tarih elbette ki yazacaktır. Çünkü biliyoruz ki değişmez kural zulümle abat olunmaz. Peki bu gelişmelerden önce biz neler yaptık? Nasıl bir hazırlık yaptık? Ülkemizde bulunan tüm Suriyelilerin adres tahkikatlarını tek tek gerçekleştirdik ve hepsinin adres güncellemelerini tamamladık. 1 milyon 247 bin Halepli, 189 bin İdlibli, 107 bin Deyrizorlu, 104 bin Hamalı, 97 bin Hasekili, 89 bin Şamlı, 84 bin Rakkalı, 70 bin Humuslu, 31 bin Lazkiyeli, 39 bin diğer illerden ve 87 bin 216 Türkiye'de doğan Suriyeli olmak üzere. Biraz önce de ifade ettiğim gibi toplamda 2 milyon 938 bin 261 Suriyeli bulunmaktadır. Hepsini biliyoruz. Uluslararası hukuka ve insani değerlere uygun bir şekilde yürütülen gönüllü, güvenli, onurlu, düzenli geri dönüşlerde ülkesine dönen Suriyeli sayısı hep merak ediyordunuz. 8 Aralık'ta Şam rejimi düştüğünde 240'tı. Suriye'nin özgürlüğüne kavuşmasından sonra bu sayı dün 1847 oldu. Düzensiz göçle mücadelemizi de aralıksız, aralıksız sürdürüyoruz. Bu yılın ilk 11 ayında göçmen kaçakçılığı organizatörlerine yönelik düzenlediğimiz operasyonlarda 4401, kabine döneminde 7077 bunları tutuklattırdık. Göçmen kaçakçılığı organizatörleri. 104 bin düzensiz göçmenin sınırlarımızdan girişini engelledik. Bu kabine döneminde 212.410 bu rakam. 123 bin düzensiz göçmeni sınır dışı ettik, ülkelerine gönderdik. Bu kabinede bu rakam 230.428. 121.695 Suriyeli gönüllü, güvenli, onurlu bir şekilde yılın ilk 11 ayında ülkelerine döndü. 2016'dan beri gidenlerin toplam sayısı 738 bini aştı. Mobil, değerli kardeşler, değerli milletvekillerim, mobil göç noktası araçlarımız düzensiz göçmenlerin tespiti noktasında devrim niteliğinde başarılara imza atmıştır. Bugüne kadar 81 vilayette 270 mobil göç noktası araçlarımızla, bakın iyi dinleyin, 2 milyon 372 bin 862 yabancının kimlik ve biyometrik sorgulamasını yaptık. Yapılan bu sorgularda 160 bin 853 düzensiz göçmen tespit ettik. Uygulamanın başladığı ilk 3 ayda sadece 50 bin kimlik kontrolü yaptık. O zaman araçlarımız azdı. %74,5'u düzensiz göçmen çıkıyordu. Son bir ayda 332 binin kimlik kontrolünü yaptık. %2,6 düzensiz göçmen bulabildik. İşte düzensiz göçle mücadelemizi kesintisiz ve etkin yaptığımız için bir örnek mi size? Vize, vize muafiyeti ve ikamet süresi biten 328.452 yabancı kendiliğinden ülkemizden ayrıldı. Şimdi tekrar altını çizerek belirtmek istiyorum. Durmadan, duraksamadan düzensiz göçle mücadelemize aynen devam edeceğiz. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, 6 Şubat depremleri sonrası milletçe yüreğimiz yandı. Ancak el ele verdik asrın felaketini şükürler olsun ki asrın birlikteliğine dönüştürdük. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünyanın en büyük iyileştirme operasyonuna ve konut seferberliğine imza attık. Son olarak Kahramanmaraş'ta düzenlediğimiz törenle 155 bininci deprem konutunun da anahtarını teslim ettik. Bu yıl sonuna kadar 201.688 bağımsız bölümü hak sahipliği depremzedelerimize teslim edeceğiz. Deprem mağduru vatandaşlarımıza verdiğimiz sözün arkasında her zaman biz varız, biz. 22 yıldır verdiği her sözü yerine getiren Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sözü vardır. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, terör 40 yılı aşkın süredir nice canlarımızı aldı. Milletimizin kalbinde tarifsiz acılar bıraktı. Her bir eve düşen o ateş geride bir annenin yasını, bir babanın feryadını ve yetimlerin gözyaşlarını bıraktı. O gözünden sakındığı yavrusunun ardından gözyaşı döken şehit analarını, vatan sağ olsun diyerek evladını toprağa veren babaların yüreğinde kopan fırtınaları, babasının resmine sarılarak ağlayan yetimleri de bir an olsun unutmadık, unutmayacağız. Evet, alçak terör canlarımızı, umutlarımızı, geleceğimizi hedef aldı. Çocuklarımızın hayallerini, gençlerimizin geleceğini karartmaya çalıştı. Dağlarımızda yankılanan o silah sesleri kardeşliğimize vurulmak istenen birer hançerdi. Ama bu millet bu hainlere ne dün ne de gelecekte asla ve asla boyun eğmedi, eğmeyecek. Yaptığımız her operasyonla hainlere nefes aldırmıyoruz. Terörü bu topraklardan Allah'ın izniyle kazıp atıyoruz. Eskiden terörün gölgesi altında kalan sisli dağlar, terk edilmiş ovalar, Bugün artık terörden arınmış vaziyette. Evet, artık ülkemizin dört bir yanında insanlar Cilo'ya festivale geliyorlar. Bu sene biz de oradaydık. Türkülerimiz, halaylarımız, zılgıtlarımız o dağlarda birlik ve beraberliğimizin, kardeşliğimizin nişanesi olarak yükseldi, yankılandı. Birlik ve beraberlik ve kardeşlik ruhumuz bu hain planları bozguna uğrattı, uğratmaya da devam edecek. Hedefimiz, hadi hep beraber söyleyelim, hedefimiz tek ve nettir. Son terörist etkisiz hale getirilinceye dek bize durmak yok. Bu amaçla 2024 yılında, bu amaçla sayın milletvekilleri 2024 yılında bölücü terör örgütüne yönelik düzenlediğimiz operasyonlarda 779 teröristi etkisiz hale getirdik. Bu kabine dönemimizde ise 1381 terörist etkisiz hale getirildi. Bu yılın ilk 11 ayında FETÖ, DAEŞ ve diğer terör örgütlerine yönelik yaptığımız operasyonlar sonucu 1894 şahıs tutuklandı. Yine bu kabine dönemimizde bu terör örgütlerine, yani FETÖ, DAEŞ, DHKPC, MLKB ve diğerleri, bunların toplamı 3552 şahıs tutuklandı. Sayın milletvekilleri, Türk'ün de Kürdün de hakkını, hukukunu, huzurunu ve güvenliğini sağlamak bizim görevimizdir. Defaatle belirttiğimiz gibi belediyeler yerel yönetimlerin temelidir. Onlara bu yetki halka, yani hemşehrilerine hizmet için verilmiştir. Ancak hiç kimse ama hiç kimse halkın verdiği bu yetkiyi istismar edemez. Belediyeler hemşehrilerine hizmet için vardır. Belediye başkanları teröristle yandaş olamaz, terörle yandaş olamaz. Çünkü terörün siyaseti olmaz. Terörle ancak ve ancak mücadele edilir. Biz de onu yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, bakanlığımızın faaliyetlerinden sadece bazı başlıkları süremiz el verdiğince Yüce Meclisi'ne sizlere arz etmeye çalıştım. Bizler milletimizin bize emanet ettiği bu bütçeyi yine milletimizin huzuru ve güvenliğinin tesisi için kullanıyoruz. Biz 22 yıldır olduğu gibi gece gündüz demeden Sayın Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye'yi bir ve beraber olarak inşa ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle İçişleri Bakanlığı olarak Türkiye'nin huzuru için büyük özveriyle çalışan mülki idare amirlerimizi, güvenlik güçlerimizi, tüm personelimizi yürekten kutluyorum. Her birine teşekkür ediyorum. Allah onların ayaklarına taş değdirmesin. Şehadet mertebesine ulaşan kahramanlarımıza Allah'tan rahmet, kahraman gazilerimize sağlık ve afiyetler diliyorum. 2025 yılı bütçemizin aziz milletimize, ülkemize, bakanlığımıza hayırlı olmasını diliyorum ve Gazi Meclisimizi ve sayın milletvekillerimizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.